<clears throat> Yiğit her zaman evden çıkmadan önce dişlerini fırçalar. Ee, ve sonuna kadar da diş macununu kullanır. Zaten bu bitmelik olmuş. Böyle çiğ köfteleri konulan acı sos var ya, ondan koyacağım. Yanacak. Pusuda bekliyoruz. <laughs> Yeni diş macununu beğenmedin mi?
Oha.
<laughs> Yandın mı?
Ne koydun lan?
<laughs> Ya acıyı da çok sık.
Yağlı yağlı.
<laughs> Acılı, acılı macun aldım sana acıyı seviyorsun diye. <laughs>